Şeyma'nın Mutfağı'ndan herkese merhaba. El açması sanılan enfes, pratik bir çörek tarifi ile sizlerleyim. Tarife başlamadan önce tüm tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir cezveye iki yüz gram tereyağı eklenip eritilir. Tereyağı eridikten sonra iki su bardağı süt eklenir. Sütlü tereyağı karışımı iyice ısınınca ocaktan alınır. Derin bir yoğurma kabına bir kilo un eklenir. Üzerine iki tatlı kaşığı dolusu tuz eklenip karıştırılır. Unun ortası açılıp bir yemek kaşığı kuru maya, iki adet küp şeker eklenir. Üzerine el değecek kadar sıcaklığa gelen süt tereyağı karışımından bir kepçe dökülüp şeker eritilir. Şeker eriyince bir çorba kasesi yoğurt, dört adet yumurta akı eklenip hamur yoğrulur. Azar azar tereyağı süt karışımından da eklenerek ele yapışmayan bir hamur elde edilir.
Hamur kıvamını alınca üzerine streç film çekilerek en az bir saat mayalandırılır. Bir yandan çöreğin üzerine sürmek için kase içinde dört adet yumurta sarısına bir yemek kaşığı yoğurt eklenip karıştırılır. Mayalanan hamurdan mandalinadan biraz büyük bezeler yapılır. Bezelere teker teker el ile bastırıp içine beyaz peynir eklenip uçlarından birleştirerek tekrar beze yapılır. Üzerine tekrar el ile bastırıp yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirilir. Tüm bezeler bitene kadar bu işlemlere devam edilir. Diğer bezeleri yaparken tepside mayalanan çöreklere tekrar el ile bastırıp üzerine yumurta sarısı yoğurt karışımı sürülür. Üzeri çatal ile çizilir.
Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında çöreklerin üzeri iyice kızarana kadar pişirilir. Pişen çörekleri istediğiniz zaman servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarif ile ilgili tüm ayrıntılar açıklama kısmındadır. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.